Arkadaşlar, LGS sınavı ile ilgili
Kuralları biliyor muyuz?
Sınavımız 6 Haziran Pazar günü birinci oturum saat 9.30'da, ikinci oturum ise saat 11.30'da olacak.
Sınava kendi okullarımıza gireceğiz. En geç saat 9'da okulumuzda hazır bulunmalıyız.
Sınava giriş belgelerimizi sınava gireceğimiz salonlarda sıralarımıza yerleşmiş olarak bulacağız.
Geçerli kimlik belgelerimizi yanımıza almayı unutmayalım.
Yani nüfus cüzdanlarımızı. Sınava gelirken yanımızda en az 2 adet kurşun kalem, kalem tıraş,
İz yapmayan silgi bulundurmalıyız.
Etiketi çıkarılmış şeffaf pet şişede suyumuzu getirebiliriz.
Cep telefonu,
akıllı saat gibi araçlarla sınav binasına girmeyeceğiz.
İki oturum arasındaki 45 dakikalık aralıkta bizlerin okul içinde ve bahçesinde sosyal mesafe kurallarına uymamız için gerekli tedbirler alınacak.
Birinci oturum sonunda ve sınav bitiminde aynı anda dışarı çıkarılmayacağız.
Okulumuza sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde dışarı çıkmamız sağlanacak.
Arkadaşlar, okul koridorlarında,
Okul bahçelerinde maskelerimizi çıkarmayacağız.
Sınav esnasında gerekli sosyal mesafe oluşturulduktan sonra maskelerimizi çıkarmamıza izin verilecek.
Ayrıca sınav binalarında yedek maske ve el antiseptiği bulunacak.
PCR testi pozitif ve temaslı olan arkadaşlarımız ayrı salonlarda, gerekirse ayrı binalarda sınava girecek.
Sınav sonuçları 30 Haziran'da açıklanacak.
Hepimize başarılar.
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 Başarılar.